Özcan Deniz'in Türkiye'de çeşitli vesilelerle çeşitli erkekler soyundu. Sizin ulvi bir amacınız var mıydı poponuzu gösterirken sorusuna verdiği cevap. Ortada yapılan bir iş vardı, sorumluluğu bendeydi. Her ne kadar dizi birçok oyuncu tarafından yüklenip taşınıyor olsa da Özcan Deniz'in dizisi olarak anılıyor. Bu önemli bir promosyon aracı oldu. Yoksa medyaya yansımasına niye izin vereyim? Böyle bir resmin yayınlanması benim işimi ne kadar da ciddiye aldığımın göstergesi. Hem bir arabeskçinin belirli kalıplardan sıyrılmasının artık zamanı gelmedi mi? Hedefimiz dünyaya, ben sırtını doğuya dayamış cephesi batıya dönük bir türkücüyüm. Bu fotoğrafın sayfa sayfa yayımlanmasına şaşırmadım. Daha fazlasını bekliyordum. Çünkü hiç yapılmamış bir şeydi. Tamam, birçok sinemacı yaptı ama benim kulvarımdaki bir doğulunun kalkıp da orada poposunu çıkarması imkansız bir şey. Ne İbrahim Tatlıses'ten ne de Emrah'tan bekleyebilirsiniz. Ben yaptım, bitti, bu kadar. Delikanlılığa sığmaz dediler, sen doğulusun, erkek soyunur mu dediler. Altında bir neden varsa yaparım. Birçok kadın dergisi şu anda biz profesyonel olarak sizi hayvanların, panterlerin içinde, samanlıkta, suyun içinde, altında yatarken, iplerde asılıyken çekmek istiyoruz diyor. Zincir mincirler, yani enteresan teklifler ama bir sebebi, konsepti olması lazım. Aksi halde yapmam. Bir şeyi yapıp yapmama arasında çok gidip gelirsen asla yapamazsın. Yaparsan da yarım yaparsın. Şunu bilirim, şunu söylerim. Arada kalmayacaksın. Yaptığın şeyin de arkasında duracaksın. Bir de çevrendekilere biraz kulak kabartacaksın. Hele bu piyasadaki birileri bir şey için sana yapma diyorsa kesinlikle yapacaksın. Benim için çok büyük şanstı. Aslanlar gibi kullandım. Bu kadar basit.